Senin sevginle yaşarız şu kahrolası dünyada. Yıllar geçti biz geçmeyiz taraftarın hep yanında. Gençlik bitti Alsancak'ta senin aşkınla Göztepe. Durmak yok bundan böyle de yürüyeceğiz birlikte. Süper Lig'e de çıkınca ellerde 10.000 meşale. Yakmazsak adam değiliz Karşıyaka iskelede. Horayda horayda rayda horayda rayda horayda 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 rayda horayda rayda horayda. La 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 la. Senin sevginle yaşarız şu kahrolası dünyada. Yıllar geçti biz geçmeyiz taraftarın hep yanında. Gençlik bitti Alsancak'ta senin aşkınla Göztepe. Durmak yok bundan böyle de yürüyeceğiz birlikte. Süper Lig'e de çıkınca ellerde 10.000 meşale. Yakmazsak adam değiliz Karşıyaka iskelede. Horayda horayda rayda horayda rayda horayda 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 rayda horayda rayda horayda.
Senden sonra kayısı dağlı aygırla aygırdan, beni olup başı kış olup eteklerinde cay bulgan. Orayda orayda rayda orayda rayda orayda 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 rayda orayda rayda orayda. Üstünde vardı ak donun sen cayda kışta giyese, gün bozulur da deprese, boran eter geçüyese. Orayda orayda rayda orayda rayda orayda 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 rayda orayda rayda orayda.
Karnı buzlu ciyupçu, başına bulut konukçu, Tögeregine cıyılıp davlu bakarak doymakçı. Horayda horayda rayda horayda rayda horayda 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 rayda horayda rayda horayda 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 rayda horayda rayda horayda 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 rayda horayda rayda horayda.